ABD dünyanın en büyük ekonomisine sahip ve teknolojiden eğitime, sanattan bilime pek çok alanda öncü bir ülke. Ancak bu devasa ekonomik güce rağmen ülkenin dört bir yanında gelir eşitsizliği dikkat çekiyor ve büyük toplumsal sorunlar kendini gösteriyor. Sıcak bir ev yerine barınaklarda ya da sokakta uyumak zorunda kalıyor. San Francisco gibi milyar dolarlık teknoloji şirketlerinin merkezlerinde bile gökdelenlerin hemen yanı başında çadır kamplar bulunuyor. Bu keskin çelişki gelir uçurumunun derinliğini gözler önüne seriyor. Özellikle Kaliforniya ve New York gibi eyaletlerde evsizlik oranları ülke ortalamasının çok üzerinde. Kaliforniya'da evsizlerin büyük bir kısmı giderek artan kira fiyatları, yetersiz sosyal yardım politikaları ve düşük gelir seviyeleri nedeniyle sokakta yaşamak zorunda kalıyor. New York ise yoğun nüfusu ve pahalı yaşam maliyetleriyle bu sorunla mücadele etmekte zorlanıyor. Evsizlik yalnızca barınma eksikliği değil, aynı zamanda sağlık, eğitim ve sosyal entegrasyon gibi pek çok alanda ciddi zorluklar yaratıyor. Bu durum, ülkenin sahip olduğu zenginlik ve kaynaklara rağmen çözülmesi gereken önemli bir toplumsal mesele olarak karşımızda duruyor.